Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tanıtım videosunda bugün gidip yağmur çamur dinlemeden gidip aldığım oyuncu kulaklığı Logitech G dört yüz otuz iki, hep beraber bunu açılışını yapacağız. İçinden ne çıkacak hep beraber göreceğiz inşallah. Şimdi e, ben bu şeyi, maket bıçağını hep kaybediyorum nedense. Sürekli bir yerlerde, ama şöyle bir e, sonuç olarak bir makasımız var. Makasımız da şimdi bunun neresinden açalım, neresinden açalım? Altından mı açalım? Fark etmez, altından açalım. Altından açalım, bir de öyle bakalım. Şimdi heyecanla bekliyorum. Şöyle açtık. Kutusu, kutusu çok güzel. Oh maşallah. Gerçekten ters açtığım için ters çıktı. Evet. Arkadaşlar şöyle bir e, Logitech G Gaming yani. E, onun sticker'ı çıkıyor. Bir adet bir adet e, gaming ile alakalı küçük bir kitapçık. Şöyle bir olay var. Şimdi ben kutusunu ve içeriğini açtıkça heyecanlanıyorum. Böyle beğeniyorum. Logitech her zaman e, isminin hakkını veren bir firmadır. Kendi bilgisayarımda kullandığım, kullandığım ses sistemi de Logitech. Bu e, sanırım nasıl kullanıldığını ufacık bir anlatmış. Şu aparat e, arkadaşlar, normalde kulaklıklar e, tek çıkış geliyor böyle üç çizgili mikrofonla bir olduğu için. Bunda da birazdan göstereceğim. Bilgisayara bağlayabilmeniz için, mikrofonu kullanabilmeniz adına şu aparatı kullanmanız gerekiyor. Şimdi sırayla geleceğiz oraya. İkincisi, ikincisi e, daha net bir ses için, daha kullanışlı olabilmesi için ve yedi artı bir özelliğini kullanabilmek adına şöyle bir birleştirici var. Ayrıştırıcı, birleştirici, artık neyse. Bu, bu bence bence şu, bu ayrıştırıcı, bu birleştirici. Yani yedi artı bir özelliğini te, e, şeyin kulaklığın yedi artı bir özelliğini kullanabilmek için şu aparatı kullanmanız gerek. Şu var ya şu. Onu kullanabilmeniz gerekiyor. Şimdi gelelim kulaklığa. Kutusu böyle. Başka hiçbir şey yok. Başka hiçbir şey yok.
Şu poşetini çıkaralım. Bir önceki aldığım kulaklıkla J B L'in poşeti daha bir güzeldi. Ben bunları açmayı beceremiyorum. Nedense şöyle tutup çekesim geliyor. Onda da sanki böyle bir şeyleri kıracakmışım gibi, kırılacakmış gibi, sökülecekmiş gibi yapıyorum. Biraz böyle anam oraya da dağıttık ya. Ama var ya, kulaklık gerçekten bana göre J B L Quantum yüzden, Quantum iki yüzden yani baya baya üst düzey. Baya üst düzey. Şöyle şimdi ben bunu burada bir deneyeceğim. Bunu burada bir deneyeceğim. Kulaklığı takıyorum. Şu an dış dünyayla ilişkim tamamen kesilmiş durumda. Şimdi burada bilgisayarda da hemen deneyeceğiz. Şimdi şuraya bir takalım. Kulaklığın mikrofonuyla alakalı size söyleyeceklerim de olacak. Yalnız biraz fazla sıkıyor gibi geldi. Biraz ağır bir kulaklık. Hemen YouTube'u açalım. Buraya yazmışız zaten. Buradan full, buradan full. Buradan kısıkmış. Şöyle söyleyeyim. Ee, dış dünyayla ilişkiniz tamamen kesiliyor. Ses muazzam. Ses muazzam. Anlatamam yani. altı yüz lira bandında alabileceğiniz en mükemmel kulaklık diyebilirim yani. Öyle söyleyeyim. Dinlediğim müzik Bass Boosters diye e, yazıyorum ben oraya YouTube'a. Kapatayım. Dış dünyayla ilişkimin kesilmesi benim hiç hoşuma gitmeyen bir şey. Bu arada ha, kulaklıkla değinecektim. Şöyle taktığınız zaman kulaklığı bunu aşağı indirdiğiniz zaman aktif oluyor. Kaldırdığınız zaman kapanıyor. Kendimi var ya pilot gibi hissettim şu anda. O kadar güzel. Memnun kaldım. Ee, şu an ilk denememde. Hatta çıkarmak istemiyorum. Böyle kafamda bununla uyuyabilirim ama şunu söyleyeyim. Kulaklığın şu kenarları deri olduğu için suni deri tabii ki. Ee, bir müddet sonra kulağınız hava almadığı için terleme yapabilir. Bunun da bilgisini söyleyeyim size. Ayrıyetten bunu sabit durmuyor. Bunlar böyle açılabiliyor. Mesela böyle buraya koyacaksınız. Rahat bir şekilde, yani şu şekilde durmuyor. Sizin boğazınızı sıkmıyor. Şu şekilde yaptığınız zaman gayet rahat bir şekilde e, boynunuzda durabiliyor. Bu olayın en sevdiğim yöntemi J B L'in içinden çıkmayan aparatlar. J B L'in içinden çıkmayan Quantum serisi, Quantum yüz, Quantum iki yüz serisinden çıkmayan aparatlar bu işin Neyi? Ballı kaymağı. Yani açık ve net söyleyeyim, Logitech gerçekten bu sefer yine işini konuşturmuş. iki metrelik bir kabloyla beraber geliyor. Bence gayet yeterli. Ee, PlayStation'da, Xbox serisinde, Nintendo'da, bilgisayarda, telefonunuzda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şu aksamları çelik sanırsam. Çelik sanırsam bence gayet kullanışlı. Gayet şey, e, ergonomik bir yapısı var. Buraları da böyle yumuşak, kafayı rahatsız etmiyor. Kulağı da rahatsız etmiyor. Zaten o kadar buraları büyük ki, şu içi büyük ki kulağınız tamamıyla içine giriyor yani. Şu şeyler bu böyle kulağa baskı yapmıyor. Yani kulağınız içinde oluyor bunun. Ben bunu çekeyim. Ee, bir sonraki benden incelememi istediğiniz bir şey varsa, halk dilinde bir inceleme yapmak istiyorsanız, bu piyasadaki bu, yani bazı incelemeler var, insan izliyor hiçbir şey anlamıyor. Yani sonuç olarak sizin dilinizde bir inceleme yapmamı istediğiniz bir aparat, bir parça, bir malzeme, bir elektronik bir şey varsa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoya like atmayı unutmayın. Bu videonun like'ları yüksek gelsin ki bir sonraki videolarda daha şevkli, daha istekli ve daha güzel, daha üst düzey ürünlerin tanıtımını yapabilirim. Hepinize saygılar, sevgiler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.